Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynuyoruz. Mobil. Ha, mobil olmasam ben Bebeliyor oynarım. Bebeliyor'u biliyor musunuz mu? Little Binyal'ın kız kardeşi. Biz bitirmiştik. Çocuk bizi 3. katta canavar olup çarptı. Vallahi ben öyle bir çocuk bir daha bakmayacağım. Abi orada gitti. Oyun bana haksızlık yaptı. <clears throat> Şunun tırnağı kışılıyordu. <clears throat> 3 round varmış. Fall Guys beni ezecek, yenip geçecekmiş gibi. Muhteşem bir Savaşlar'ın şarkısı geldi aklıma. Fall Guys'ta rap yapmışlar. Hakikaten lan bu şarkıyla da çok güzel rap olur. Fall Guys beni ezecek, beni yenecekmiş gibi. De Fall Guys. Hakikaten lan Fall Guys şöyle bir oyun. <clears throat> No! Fall Guys beni ezecek, beni yenecek. Abi. Oyun bana zorluk yapıyor ya. Severim lan zoru. <clears throat> Ya bende iki tane Fall Guys oyunu var. İki tane Fall Guys var. Bir Fall Guys var. Bunun da ismini unuttum. <clears throat> Ama Fall Guys yazınca çıktı. Fall Guys diye yazılıyor. Ay, Fall Guys diye yazılıyor. F A L L boşluk G U Y S. Bilmeyenler için. <coughs> Bunu yapamaz. Fall Guys. Ha, Fall Guys çok zor bir oyun değil görünüşü kadar. Gerçi yani görünüş kolay kolay değil. Yok ya.
Gıcırdıyor, gıcırdıyor. Hemen ağzı gıcırdıyor, yarışı
Ya Fall Guys'ta bir sürü oyun var. Ben buna gerçek Fall Guys diyorum ha. Böyle düşünün. No. Ah, arkadaşlar bakın buradan girince pek ölmüyormuş. Mantıkları biraz kolaylaştırıyor. Zaten benim o sebebim bu.
Getir ucuna getir.
<clears throat> Zaten ben hep burada zorlanıyorum. Baksanıza. Bu pervane kolay duruyor mu? Hiç. Görünüşünde kolaylık yok. <gasps> No. <clears throat> Oğlum. Arkadaşlar bu oyun bayağı bir zor. Başta. Bu kalp. Bitirebilir miyim? Aha, bitirdim bile.
Kardeş öldü sandım arkadaşlar. Nokta 2 saattir uğraşıyoruz. İşte.
Kesereyim de tırnak makası.
İkinci round.
Durdurmadım ki getir.
Bu biraz zor olacak. Bakın arkadaşlar şurada kalktık çarpıya basınca pes ediyor. Kendinden. Ölümün olabilir bu maçlar. Hakikaten lan ölümümüze.
Gözümler
Ya bakın ya hep bundan sonra başlıyoruz burada zaten. <clears throat> Abi ben burayı geçemedim daha. Bunlar kral ha. Benim gibi. Ya ne yapayım, Fall Guys yeni öğreniyorum yeni yeni.
Daha hızlı para kazanmanın yolunu bulmalıyız.
Ama beklersen bugün hepsi ölür mü?
Ne yapıyor ya? Tırnak yapıyor.
Abi bu şey ama bana mı öyle geldi? O ne lan? Arkadaşlar mantığını çözdük. Yani her şeyin bir mantığı var. <gasps> Aa, dur. <gasps> Son canım ne olursun. <gasps> Ne olur.
Şuradaki zirve ilgimi çekiyor.
Arkadaşlar ya. Bir Fall Guys oynayalım dedim, işim bitirdi. Gidin lan guyslar. Fall Guys'lar. <clears throat> Fall Guys karakterler arkadaşlar.
Fazla tedbirdir.
No! No!
Ama birçok dağ insanı bile göremedim. Çünkü çıkmak isterken ağır yaralandım. Anlaşıldı. Peki, gördüğüm kadarıyla
Abi son can.
yüklü bir para karşılığında bir
Bu pervane hiç sevmiyorum.
Çok yazık oldu. Fikrinizi değiştirirseniz yerimi biliyorsunuz. Keller'ların yanında kalıyorum. Öyle bir şey olacağını sanmam ama size iyi günler.
<laughs>
Size de. Hoşça kalın.
Yok ya, bir yerden karakterleştiriliyor. Önce bakarım. Bir dakika arkadaşlar. Ya bunlar diş çarka şeyler var ya, film oynadıkları çarkları orada koyuyormuş kaşet olarak. Wow, dur bunların ismi kaşet de. Bakın şimdi bu toplar çıkıntı. Fall Guys beni ezip geçecek.
Beyaz zirve konusunda yazık oldu.
What?
Mason'ın parasıyla yeni bir keçi alabilirdiniz.
Bu ne? Ne?
Yurtta kaybolduğumda beyaz zirveye çıkmıştım ben. Bak hala tek parçayım.
Arkadaşlar baksanıza.
Artık bunu sevmiyor musun? Elma mı isterdin? Sence elma istiyor mudur? Peter, beni duydun mu?
Elma mı? Aa, evet, elma çok iyi olur.
Mükemmel. Gidip bir tane getireyim.
<laughs> Arkadaşlar kardeşim şey izliyordu, haydi.
Hı?
Aa, konuştum. Hayır. Aa, sıfır elim. Ha, birinci bölümüm olabilir.
Burada ne işin var?
Şu gollerden.
Bay Mason evde mi?
Bu az önceki maçlarında sanki burada bu dümdüz gidiyorduk.
Büyük baba.
Tek geçen kişi benim.
Bir sürü yeni bir keçi alabiliriz.
İçlerine.
Merak etme Haydi. Her şey yolunda gidecek. Hadi artık yatma vakti.
İyi geceler büyük baba.
Hoppa. Aha.
İyi geceler Haydi.
Allah. Arkadaşlar. Ya ama ya. Fall Guys. Fall Guys beni ezecek. Ezecek. Aa, dur, şarkılarında oynanış böyle değildi abi. Bu gerçek Fall Guys değil.
Peter, bu saatte çıkıyor musun?
Bana gerçek Fall Guys da vardı ama.
Evet, bir şey yok büyük anne.
Onu da oynayacağız.
Sen uyumana bak.
Bu Fall Guys öyleydi galiba. Bir tane gerçek Fall Guys'ım var. Mobil oyun. Mobilde Fall Guys yok diye düşünüyordum ama varmış.
Kalkma vakti. Kalk artık uykucu, saat 9 oldu bile.
Gördüm. Gördüm.
Günaydın büyük baba, iyi uyudun mu?
Hem de nasıl?
<gasps> Neyse arkadaşlar. Bundan sonra bakın.
Hayır.